Merhaba boğa burçları. Evet, şimdi açılıma mesele nedir? Odak noktanız nedir? Onunla başlıyoruz. Şimdi kılıç altılısı. Şimdi bakın, belki de şartlar değişiyor olabilir. İçinde bulunduğunuz koşullar değişiyor olabilir. Siz bir yerden ya da bir kişiden ayrılıyor olabilirsiniz. Ya da işte hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem denemek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz değil. Siz direniyorsunuz aslında, böyle bir şeyin olmasını da istemiyorsunuz ama siz huzura doğru gidiyorsunuz diyor burada. Sadece bir alışkanlıktan kaynaklı. Siz bu dalgalı denizlere alıştığınız için sizi yoruyor, yıpratıyor, sinirinizi bozuyor belki de bazı gelişmeler ama siz yine de bu böyle sürüp gitsin istiyorsunuz. Halbuki direnmeyin artık. İçten içe biliyorsunuz aslında, yani nereye doğru gittiğinizin ya da neye ihtiyaç duyduğunuzu zaten siz biliyorsunuz. Burada duygusal tepkiler vermeyin. Mantıklı olarak düşündüğünüzde aslında çok daha huzurlu, sizin ihtiyacınız olan şeye doğru gidiyorsunuz. Bunun farkında olmalısınız diyor. Şimdi bununla ilgili olarak yolunuzda olan, yani bu konunun yolunda olan şey nedir? Burada engel de olabilir bu konu, fakat destekleyici de olabilir. Buradaki tavrınız ona göre şekillenecek diyor. Şimdi aslan adam görüyoruz burada, bakın, aceleci olmayın diyor. Yani belki de siz bu süreci durdurmak ya da bu koşulların değişmesini engellemeyle ilgili belki de bazı girişimlerde bulunmak istiyor olabilirsiniz ama aslan adam der ki burada acele etmeyin. Hani bir tereddüt anında yaşıyorsunuzdur orada, yapsam mı yapmasam mı acaba diye. İşte o bir uyarı ışığıdır. Acele etmeyin. İyi şeyler olacak kabulüyle, iyimser bir bakış açısıyla eğer olaya, duruma bakarsanız aynen o şekilde olacak diyor burada aslan adam. Bilge bir tavırla Biraz beklemenizde fayda var. Çok kısa bir süre içerisinde de zaten uygun bir zaman bulacaksınız ya da anlayacaksınız. Neden müdahale etmemeniz gerektiğini anlayacaksınız. Sakin kalın diyor burada. Yani belki de bu şekilde olursa bu süreçte desteklenecek olabilirsiniz. Ama eğer ki siz biraz acele ederseniz ya da süreci durdurmaya çalışırsanız vesaire, yani burada da belki sizin o huzurlu alana doğru gidişiniz engellenebilir diyebiliriz. Şimdi siz ne şekilde hissediyorsunuz acaba? Şimdi burada tabii bir yoğunluktan bahsedilir kılıç asında. Şimdi burada tabii duygusal konular söz konusuysa yeni bir kişiye olan duygularınızın ne kadar yoğunlaştığını fark ediyor olabilirsiniz. Ya da belki de zihninizde çözmeniz gereken bazı durumlar vardır. Motive olmanız gerekiyor olabilir bakın. Burada kılıç ası diyor ki zafere çok yakınsın. İstediğin sonucu alacaksın, istediğin şeyi yapacaksın evet. Ama cesaretini kaybetmezsen ve de motive olup bunu zihninde canlandırırsan. Yani belki de bunu hayal ederek aşamalarıyla belki de ne şekilde çözeceğinizi önce zihninizde halledin. Orada bir görün bunu. Ondan sonra <clears throat> uygulayın. İşe yarayacak diyor. Aynen o şekilde çözüme kavuşturmuş olacaksınız bunu. Tabii burada dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmasına izin vermeyin de diyor. Aynı zamanda bir köşeye çekilmelisiniz belki de. Kararlı olun diyor ama. Şimdi güçlenen etki nedir acaba? Ona baktığımızda bakın denge kartını görüyoruz. Belki de siz hiçbir şeyi abartmama yönünde bir tavır almaya doğru gidiyor olabilirsiniz. Daha dengeli davranmaya ya da hem duygularınızı hem düşüncelerinizi hem yaşarken hem de bunları ifade ederken dengeli bir pozisyonda olmaya doğru gidiyorsunuz. Bu sizde daha güçlenen bir pozisyon olabilir. Zaten bunu da tavsiye eder denge kartı ve bunu yapabilmek sizin için zor oluyorsa hemen empati kurun diyor. Yani bunu çok kolaylaştırır. Kısa bir süre içerisinde hemen o içinizdeki dengeyi kurduğunuzu fark edersiniz diyor. Yani burada çok da fazla ikna etmeye de dönük olmayın. Sadece kendinizi ifade edin, evet. Anlaşılıyor olabilir, anlaşılmıyor olabilir. Hani onları sindirmeleri için belki de söylediklerinizi sindirmeleri için onlara da biraz zaman vermeniz gerekiyordu olabilir. O yüzden sakin, dengeli kalmakta fayda var diyor. Şimdi gücünü azaltan etki nedir acaba? Ona bakacak olursak eğer Azize kartını görüyoruz bakın.
Şimdi Azize kartı tabii ki daha koruyucu, kollayıcı, destekleyici bir tavrı ifade eder. Siz sevdiğiniz, önem verdiğiniz bu kişilerle ilgili olarak hep bu şekilde belki de çok daha fedakar, belki de çok anlayışlı, uzlaşma taraftarı idiniz belki de ama artık oradan uzaklaşmaya başladığınızı, bu etkinin azalmaya başladığında söyleyebiliriz burada. Şimdi 6. karta geldiğimizde karanlıkta olan konu nedir acaba? Siz belki de farkında değilsiniz bu durumun ama bakın değnek ası çıkmış. Aslan adamda bahsettiğim gibi belki de çok kısa bir süre içerisinde işte sizin adım atma, girişimde bulunma, duygularınız, düşünceleriniz ya da kafanızdaki planı uygulama ya da ifade etme ile ilgili güzel bir şans yakalayacağınızı belki de bilmiyorsunuz. Ve bu esnada bir gerginlik de var olabilir üzerinizde. Çünkü uzun zamandır tasarladığınız, yapmak istediğiniz bir şey bu. Ve adım attıktan sonra da hızlıca büyüme potansiyeli olan bir konudur tabii ki buradaki. Sizin tahmin ettiğinizden çok daha iyi sonuçlanabilir ya da çok büyüyebilir dediğim gibi. Ya da birbirine benzer nitelikteki şeyler ardı ardına yine başarıyla sonuçlandırılır. Güzel, pozitif bir zaman ama bunun farkında olmayabilirsiniz. Aydınlıkta olan, sizin farkında olduğunuz planlarınızda olan konunuza gelecek olursak değnek dörtlüsünü görüyoruz. Burada tabii bir dinlenme aşamasını görüyoruz bakın. Yine duygular, düşünceler, kafadaki fikirler ifade edilmiş olabilir ya da girişim tam da istediğiniz gibi sonuçlandırılmıştır. Artık bir dinlenme zamanının olduğunu farkındasınızdır ya da olacağının farkındasınızdır. Artık geri çekilmeliyim dediğiniz bir nokta olabilir. Ama aynı ya da benzer olan konular yine devam edecek. Bunların da farkında olun diyor aynı zamanda. Yani bir organizasyon, bir planlama aşaması gibi de düşünmelisiniz. Sadece dinlenerek de geçirmeyin burayı diyor. Dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir zaman dilimidir bu ama tamamen dinlenerek olmaz. Hazırlık yapmanız da gerekiyor. Bunun da farkında olmalısınız diyor. Değnek dörtlüsü. Ya da mesela burada herkesin faydasına olacak olan bir fikriniz de varsa bir gerilim hissetmeyin diyor burada. İfade edin, destek bulacaksınız. Hani anlaşılır mıyım, anlaşılmaz mıyım diye bir endişe duymanıza gerek yok diyor. Şimdi gelelim bu konunun gideceği yere, sonucuna.
Şimdi kılıç şövalyesini görüyoruz. Belki de siz bu konunun sonucunda 40 yaş civarı ya da daha küçük erkekleri belirtiyor kılıç şövalyesi. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişim paylaşımı yapacak olabilirsiniz. Bu konularla ilgili olan kişi olabilir bu. Ama bunun haricinde tabii bir gerilim, istenmeyen bir durum ya da bir tartışma, bunları da ifade eder ya da istenmeyen bir gelişme olabilir mesela. Şimdi yalnız burada diyor ki siz olan konuyu olması gerekenden çok daha fazla ciddiye alıyorsunuz. Öncelikle bunu kabul edin diyor. Yani burada tabii ki bir tartışma durumu oluyorsa bile burada siz işte üzülüyorsunuzdur, kalbiniz kırılıyordur ya da kızıyorsunuzdur. Duygularınıza odaklanmayın diyor burada. Her ne olursa olsun, ne kadar kırılıyor ya da kızıyor olursanız olun, size ne söyleniyor onu anlamaya çalışın diyor. Yani orada sizi sakinleştirecek bir şey var aslında. Ya da sizin ufkunuzu açacak bir bilgi geliyor olabilir. Yani bir detayı gözden kaçırıyor olabilirsiniz. O yüzden siz burada daha çok duygusal tepkilerinize dönük olmayın. Mantığınız, aklınız daha ön planda olsun. Soğukkanlı ve sakin kalmaya gayret edin. Ve rahatlayın biraz diyor. Yani burada biraz daha tahammüllü olmanız gerektiğini ve de hatta mümkünse biraz esprili, yani istemediğiniz bir durum oluyor olsa bile biraz esprili yaklaşın olaya. Hani buradan o şekilde kazançlı çıkacaksınız diyor. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.